Geldiniz. Şu an Elmas, evet, Elmas Kardeşler TV'desiniz. Şunu söyleyebilir miyiz? Kardeşim yok ondan. Hemen reklamları kısa kesiyorum. Onu da yapmayı düşündük ama ve kestiği için ve Kamil Koç, evet. Dedik yani küçük de başlayalım dedik. Evet, başlıyoruz. Videoya başlıyoruz. Evet. Kamil Koç. Bakın. Evet, 90 yıllık arkadaşımız. Şunu yakınlaştıralım bir. Evet, 90 yıllık arkadaşımız. Tel. Tel burada yazıyor. Burada da hesabı yazıyor. Burada Facebook yazıyordur. Yakınlaştırabiliyorsak ya. Daha fazla yakınlaştırmıyor. Evet. Kamil Koç 90. yıl. Ama süsleri falan rahat, evet. Falan çok güzel. Harika yapılmış. Maşallah diyoruz. Ve hemen yani abrakadabra pokus pokus yöntemiyle yapalım. Ve başlıyoruz. Pokus. Pokus. Pardon, olmadı. Tabletimizde yanlışlıkla bir şey oldu. Şimdi pokus. Evet, yaptım abrakadabra yani pokus pokus yöntemiyle, evet. Çok güzel göründü bence. Bu haliyle çok güzel. Lastiklere çok sinir oldum. Evet, lastikler düzenleşti. Bunu bir odanıza koyun. Evet, bu da kartondan olduğu için hep bozuluyor. Evet, Kamil Koç. Evet, tam yakınmış. Evet. Evet. Kamil Koç, evet. Çok güzel yapılmış vallahi, çok sevdim. Ama yani kartondan olması güzelmiş. Lastikler çok sinir bozucu. Bir de yardım alabilirsiniz. Çok biraz karışık yani. Ben bile ilk babamdan yardım alıverdim. Yani ben bile yapamadım, o kadar düşünün. Ben babamdan yardım alıverdim Anadolu'yu. Burada ilk videomuz sona geliyor sayın seyirciler. 12-13 Ağustos'ta biz taşınıyoruz evimizden. Yani onda daha fazla daha iyi şeyler tanıtacağız tabii. Bizden daha fazlasını beklemeyin. Şu an elimizdekilerle yapıyoruz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza Elmas Kardeşler'den bahsetmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.